Sulama kabıyla salatalık yatağının başında durmuş, su döküyorsunuz ve bir mucize bekliyorsunuz. Ama o mucize bir türlü gelmiyor. Salatalıklar acı mı, yamuk mu çıkıyor, yoksa sadece çok az ürün mü alıyorsunuz? Bu durum size tanıdık geldi mi? Büyük ihtimalle siz de binlerce başka bahçıvan gibi aynı hataları yapıyorsunuz. Bu yedi verim sırrını öğrenmeden salatalıklarınızı sulamayın. Bugün sadece sulamadan bahsetmekle kalmayacağız. Basit ama pek de akla gelmeyen mütevazı tarlalarınızı gerçek bir salatalık cennetine dönüştürecek kuralları açıklayacağız. Ve inanın bana yedinci sır en basiti ama en çok unutulan da o. Bir anlığına düşünelim. Salatalık nedir? yüzde doksan beş ila doksan yedisi sadece sudan ibaret. Doğa tarafından güzelce paketlenmiş, hafif aromalı ve hoş bir çıtırtısı olan su. İşte bu yüzden doğru sulama, tadından boyutuna, hatta ne kadar meyve vereceğine kadar her şeyi belirler. Yanlış sulama bitki için bir stres kaynağıdır. Stres altındayken salatalık kendini savunmaya başlar. Onu acı yapan o maddeyi üretir ve gücünü korumak için çiçeklerini döker. Sizin göreviniz sadece ona su vermek değil, aynı zamanda kendini adeta bir tatilde hissedebileceği ideal koşulları yaratmaktır. İşte deneyimli bahçıvanların bile umutlarını suya düşüren bir numaralı sır, suyun sıcaklığı. Kulağa komik derecede basit geliyor, değil mi? Ancak asıl sinsice tuzak tam da bu basitliğin içinde gizli. Tipik bir senaryo hayal edin. Kuyudan veya şebekeden bağlı bir hortumu alıp görevinizi yapmış olmanın verdiği o rahatlıkla salatalık yataklarınızı suluyorsunuz. Hortumdaki su genellikle buz gibidir. Sıcaklığı nadiren on on iki dereceyi aşar. Bizim için yaz sıcağında bu hoş bir serinliktir. Ama salatalık için bu buz gibi suya atlamakla eşdeğer. Peki neden? Salatalığın narin ve hassas kökleri toprağın üst, en sıcak ve güneşle ısınmış tabakasında bulunur. Orada kendilerini rahat hissederler, toprak sıcaklığı yirmi, yirmi beş ve hatta otuz dereceye ulaşabilir. Ve işte bu sıcak, konforlu kök sisteminin üzerine buz gibi bir su akışı döküyorsunuz. Bu sadece bir stres değil, gerçek bir termal şoktur. Bu sırada köklere ne oluyor? Resmen uyuşup büzüşüyorlar. Temel işlevleri olan su ve besin emilimi bir süreliğine tamamen bloke olur. Bitki aktif bir şekilde büyüyüp meyve vermek yerine tüm gücünü hayatta kalmaya harcar. Yaşadığı şokun ardından ısınmaya ve kendine gelmeye çalışır. Bu tür bir şoklamanın sonuçları oldukça üzücüdür.
Büyüme yavaşlar, maksimum besin gerektiren küçük meyve taslakları sararıp dökülmeye başlar. Bitki enerji tasarrufu yapmak için onlardan adeta bir balastan kurtulur gibi kurtulur. Dahası soğuktan zayıflayan kökler başta kök çürükleri olmak üzere mantar hastalıkları için kolay bir av haline gelir. Bu sorunun çözümü çok basit ve sizden hiçbir masraf gerektirmeyecek. Salatalıkları sulamak için suyu mutlaka dinlendirmeli ve güneşte ısıtmalısınız. Bahçenize bir fıçı, tank veya hatta birkaç büyük kova yerleştirin. Bunları sabah suyla doldurun ve akşama doğru, yani sulama için ideal zamanda içlerindeki su yirmi yirmi beş derece gibi rahat bir sıcaklığa ulaşacaktır. İşte bu salatalıklarınızın size bol ve çıtır çıtır bir ürünle teşekkür edeceği can suyudur. Şimdi ise zamanla doğrudan ilişkili olan ikinci sırrımıza geçelim. Kendinize sorun. Salatalıklarınızı ne zaman suluyorsunuz? Eğer cevabınız gündüz boş bir anım olduğunda ise ne yazık ki kendi ellerinizle onlara büyük zararlar veriyorsunuz. Şunu hayal edin. Sıcak bir öğle vakti, güneş tam tepede. Siz salatalıklarınızı cömertçe suluyorsunuz ve su damlacıkları geniş yapraklarında pırıl pırıl parlıyor. Oldukça ferahlatıcı görünüyor, değil mi? Ama aslında bu bir felaket. Her bir su damlası güneş ışınlarını odaklayan minik bir büyüteç gibi işlev görür. Bunun sonucunda yaprağın narin yüzeyinde adeta bir yanık oluşur. Görmüş olabileceğiniz o sarı veya kahverengi lekeler bir hastalık değil. Her türlü enfeksiyona kapı aralayan yaralardır. Dahası var. Sıcak havada sulama yaparak suyu resmen boşa harcarsınız. Nemin önemli bir kısmı köklere ulaşamadan toprağın ve yaprakların yüzeyinden buharlaşır. Siz bitkiyi iyice suladığınızı düşünürsünüz, oysa aslında etrafında nemli bir buhar odası yaratmış olursunuz. Buhar odasını en çok kim sever? Doğru, mantarlar. Yapraklardaki sıcaklık ve nemin birleşimi, külleme ve mildiyön gibi hastalıkların anında gelişimi için ideal bir ortamdır. Peki hangi zamanı seçmeli? Basit bir kuralı aklınızda tutun. Sulama ya sabah erkenden güneş yakmaya başlamadan önce ya da akşam güneş battıktan sonra yapılmalıdır. Sabah sulaması bitkinin tüm gün için yeterli nemi almasını sağlar ve yapraklardaki su damlacıkları hızla kurur. Ancak birçok deneyimli bahçıvan en idealin akşam sulaması olduğunu düşünür. Sıcaklık düşmüş, buharlaşma minimuma inmiş olur ve su gece boyunca toprağa derinlemesine nüfuz ederek kök uçlarına kadar ulaşır.
Bitki tüm gece boyunca sakince su emer ve güç toplar. Gündüz sulamayı aklınızdan bile geçirmeyin. Bu bitkinize yardım değil, düpedüz zarar vermektir. Üçüncü sırrımız sulama yöntemi ve burada da oldukça sık yapılan bir hatayla karşılaşıyoruz. Çoğumuz bitkileri yağmurlama yöntemiyle, yani üstten doğrudan yaprakların üzerine duş başlıklı bir sulama kabı veya hortum kullanarak sularız. Bu şekilde hem tozları temizlediğimizi hem de bitkinin tamamını ferahlattığımızı düşünürüz. Ancak gerçek şu ki yine hastalıkların yayılmasına zemin hazırlıyoruz. Salatalık yapraklarının sürekli ıslak kalması, özellikle de havanın zaten nemli olduğu seralarda mantar hastalıklarına resmen davetiye çıkarır. Beyaz bir tabaka gibi görünen külleme hastalığı ve sarı lekelerle kendini gösteren yalancı külleme peronospora bu koşullara resmen bayılır. Bu mantarların sporları her yerde bulunur ancak yalnızca nemli ortamda filizlenirler. Yaprakları üstten suladığınızda onlara adeta ideal bir kuluçka ortamı sağlamış olursunuz. Üstelik yaprakların üzerine düşen suyun büyük bir kısmı asıl hedefine, yani köklere ulaşamadan buharlaşarak kaybolur. Oysa bizim tek amacımız bitkinin kök sistemini yeterince sulamaktır. Bitkinin tüm bölümlerine su ve besin maddesi taşıma görevi tamamen köklere aittir. Yaprakların bu süreçte neredeyse hiçbir rolü yoktur. Bu yüzden altın kuralı aklınızdan çıkarmayın. Salatalıkları mutlaka dipten sulayın. Bunu yaparken toprağı fazla dağıtmamaya ve kökleri açığa çıkarmamaya özen gösterin. En ideal yöntem spreyli başlığı olmayan bir sulama kabı kullanmak veya suyu bir kovadan ince bir akışla nazikçe dökmektir. Sulama kabının ucunu doğrudan bitkinin kök çevresindeki çukura doğru tutun. Bu yöntemle suyun yüzde yüzünün doğru yere, yani köklere ulaşacağından emin olabilirsiniz. Eğer geniş bir salatalık tarlanız varsa ve her bitkiyi tek tek sulamak çok vakit alıyorsa bunun için de harika bir çözüm mevcut. Sıra boyunca bitki gövdelerinden yaklaşık on on beş santimetre kadar uzağa sığ bir karık açın ve suyu doğrudan bu karığın içine boşaltın. Su yavaş yavaş toprağa sızarak tüm kök bölgesini eşit şekilde nemlendirecek, bu esnada bitkinin sapları ve yaprakları ise tamamen kuru kalacaktır. Bu, salatalıklarda görülen en tehlikeli hastalıkların önlenmesi için hem basit hem de inanılmaz derecede etkili bir yöntemdir. Dördüncü sırrımız, ne kadar sık sularsanız o kadar iyi olur şeklindeki yaygın efsaneyi tamamen çürütüyor. Pek çok kişi suyu çok seven salatalıkların her gün azar azar sulanması gerektiğini düşünür. Bu, zayıf ve yüzeysel bir kök sistemi oluşumuna yol açan kökten yanlış bir yaklaşımdır.
Bitkinin mantığını anlamaya çalışalım. Eğer her gün bitkiye sadece toprağın üst beş yedi santimetresini ıslatan küçük bir miktar su verirseniz, köklerin derine inmek için hiçbir teşviki kalmaz. Yüzeyde her zaman su varken niçin zahmete girip derinlerde nem arasınlar ki? Sonuç olarak kökler derine değil, yana doğru gelişir ve toprağın en üst katmanında kalır. Peki bu ne gibi tehlikeler doğurur? Öncelikle böylesine yüzeysel bir kök sistemi çok savunmasızdır. Toprağın üst katmanı güneşte hızla kurur ve aşırı ısınır. Kısa süreli herhangi bir kuraklık ya da sizin birkaç günlüğüne bahçede olmamanız bile bitki için hayati tehlike oluşturur. İkincisi, bu tür kökler toprağın derin katmanlarından besin maddesi alamadığı için bitki verdiğiniz takviyelere tamamen bağımlı hale gelir. Doğru strateji nadir ama çok bol ve derinlemesine sulamadır. Peki bu pratikte ne anlama geliyor? Her gün her bir bitkinin dibine birer litre su dökmek yerine hava durumuna bağlı olarak iki dört günde bir, her bitkinin altına beş on litre su dökmek çok daha iyidir. Göreviniz toprağı en az yirmi otuz santimetre derinliğe kadar ıslatmak olmalı. Böylesine bir sulama kökleri derinlere çekilen nemin peşinden inmeye zorlar. Bu sayede bitkiyi güçlü ve dayanıklı kılan, kuvvetli ve dallı bir kök sistemi oluşur. Bitki küçük bir kuraklığı bile kolayca atlatabilir ve derinlerden kendi kendine besin ve su sağlayabilir. Yeterince sulayıp sulamadığınızı kontrol etmek için sulamadan bir saat sonra fidelerin yanındaki toprağı kazmanız yeterli. Eğer on santimetre derinlikte bile toprak kuruysa hiç tereddüt etmeden daha fazla su verin. Beşinci sır, çoğumuzun aklına bile gelmeyen bir konuyla ilgili suyun kalitesi. Genelde su sudur der geçeriz. Ama hani o narin salatalıklar var ya, işte onlar için suyun bileşimi hayati önem taşıyor. En yaygın kullanılan su kaynakları musluk suyu veya derin kuyu suyu. Bu sular genellikle serttir. Yani bol miktarda kalsiyum ve magnezyum tuzu içerir. Sürekli sulandığında bu tuzlar toprakta birikir ve toprağın alkali, bazik hale gelmesine neden olur. Alkali ortamda salatalıklar demir, manganez ve bor gibi önemli mikrobesinleri toprakta yeterli miktarda bulunsa bile emmekte zorlanır. Dışarıdan bakıldığında bu durum yaprakların damarlarının arasında sararma olarak kendini gösterir. Buna kloroz denir. Bitki resmen aç kalır, oysa etrafta bolca besin vardır. Musluk suyunun bir diğer sorunu da klor. Dezenfeksiyon için eklenir ama bitkiler, özellikle de faydalı toprak mikroorganizmaları için klor zehirdir. Köklerin besinleri almasına yardımcı olan mikroflorayı baskılar ve genel olarak bitki gelişimini yavaşlatır. Peki ideal su hangisi? Elbette yağmur suyu.
Yağmur suyu yumuşaktır, nötr P H değerine sahiptir ve oksijenle doludur. Eğer yağmur suyunu toplayıp kullanma imkanınız varsa bu salatalıklarınıza verebileceğiniz en güzel hediyedir. Ama yağmur suyu yoksa ne yapmalı? Çözüm var ve hem de çok basit. Kuyu suyu olsun, musluk suyu olsun, her suyu bekletmek gerekir. Açık bir kapta, mesela bir fıçıda bir gün bekletildiğinde klorun büyük bir kısmı uçar, sertlik tuzları da kısmen dibe çöker. Ayrıca daha önce de bahsettiğimiz gibi su optimal sıcaklığa ulaşır. Suyu yumuşatmak içinse fıçıya tülbent bir torbaya sarılmış biraz torf veya yüz litre suya bir bardak odun külü ekleyebilirsiniz. Bu sadece suyu yumuşatmakla kalmaz. Aynı zamanda faydalı elementlerle de zenginleştirir. Altıncı sır, sulamayı bitkinin büyüme aşamasına göre esnek bir şekilde uyarlamaktır. Küçük bir fideyi ya da yeni çimlenmiş bir tohumu meyvelerle dolu kocaman, yetişkin bir bitkiyle aynı şekilde sulamak büyük bir yanılgıdır. Çünkü su ihtiyaçları kökten farklıdır. Gelin salatalığın yaşam döngüsünü inceleyelim. Tohumu ektiniz veya fideleri diktiniz. Bu ilk dönemde bitki henüz küçükken kök sistemi oldukça minik ve zayıftır. Bu aşamada ölçülülük önemlidir. Aşırı sulama narin köklerin kolayca çürümesine neden olabilir. Toprak sürekli hafif nemli kalmalı ancak asla bataklığa dönmemelidir. Azar azar ama üst tabakanın tamamen kurumasına izin vermeyecek kadar sık sulama yapmalıyız. Ardından aktif büyüme ve çiçeklenme dönemi gelir. Bitki yeşil aksamını geliştirir, dallanır ve ilk çiçeklerini açar. Bu dönemde su ihtiyacı belirgin şekilde artar. Sulamalar daha bol olmalı ancak daha önce bahsettiğimiz gibi köklerin derinlere inmesini teşvik etmek amacıyla aşırı sık olmamalıdır. Çiçeklenme aşamasındaki nem eksikliği bitkinin çiçeklerini ve oluşan meyve taslaklarını dökmesinin başlıca nedenlerinden biridir. Zira onları besleyecek yeterli kaynağı bulamaz. Ve işte zirveye ulaşıyoruz. Yoğun meyve verme dönemi. Üzerinde aynı anda birçok meyvenin olgunlaştığı yetişkin bir salatalık bitkisi adeta gerçek bir su pompasına dönüşür. Unutmayın, salatalıkların yüzde doksan beşi sudan oluşur. Sulu, çıtır çıtır meyveler verebilmek için bitki devasa miktarda nem tüketir. Bu dönemde sulama maksimum seviyede olmalı. Hem sık hem de çok bol yapılmalıdır. Herhangi bir su eksikliği hasadın kalitesini anında olumsuz etkileyecektir. Salatalıklar küçük, eğri ve en önemlisi acı olacaktır.
Zira bitki kuraklığa tepki olarak acılık veren madde olan kukurbitasini üretmeye başlar. Bu nedenle meyve verme döneminde nem seviyesini özellikle dikkatle takip edin. Bol sulamaktan çekinmeyin. Salatalıklarınız size bunun için minnettar kalacaktır. Ve nihayet yedinci sırrımız. Bu sır en basit, en mantıklı olanı ama nedense en çok unutulan da o. Sırrımız şöyle: salatalıkları takvime veya programa göre sulamayı bırakın. Birçok bahçıvan alışkanlık gereği şöyle hareket eder. Ben salatalıkları çarşamba ve cumartesi günleri sularım. Ama hava durumu bizim programımıza uymaz ki bugün bulutlu ve serin olabilir. Yarın ise kavurucu güneş ve kuru bir rüzgar esebilir. Bitkinin ihtiyaçları her gün değişir. Serin, yağmurlu havada programa göre sulamak aşırı sulamaya ve çürüme riskine yol açar. Henüz cumartesi değil diye şiddetli sıcakta sulamayı atlamak ise hasat için felaketle sonuçlanabilir. Sulama için tek doğru rehber toprağın gerçek nemliliğidir. Ana araçlarınız takvim değil, kendi gözleriniz ve elleriniz olmalı. Peki, sulama zamanının gelip gelmediğini nasıl anlarız? Çok basit ve şaşmaz bir dede yadigarı yöntem var. Sadece beş saniyenizi alır. Sadece sebze yatağına gidin ve parmağınızla yaklaşık on santimetre derine toprağı kazın ya da o derinlikten bir avuç toprak alın. Şimdi avucunuzda sıkın. Eğer toprak topağından su sızıyorsa sulamak için erken, nem fazlasıyla yeterli. Eğer toprak topağı şeklini iyi koruyorsa, dokunduğunuzda sıkı ve nemli hissediyorsa ama akmıyorsa bu ideal bir durum, şimdilik sulamaya gerek yok. Ama eğer toprak elinizde dağılıyorsa, kuru ve tozluysa işte bu bir S O S sinyali. Bitki zaten susuzluk çekiyor, sulama aslında daha dün yapılmalıydı. Hemen sulama kabını kapın. Bu basit test en güvenilir göstergedir. Hem toprağınızın türünü, hem hava durumunu, hem de bitkinin büyüklüğünü dikkate alır. Grafiğe değil, toprağın durumuna güvenin. Toprağınızı hissetmeyi öğrendiğinizde salatalıklarınızın ne zaman gerçekten suya ihtiyaç duyduğunu her zaman bilecek ve onlara suya en çok ihtiyaç duydukları anda verebileceksiniz. Bitki bakımında asıl ustalık budur. Bu hikayedeki en önemli ve şaşırtıcı nokta şu. Bu sırlar ancak bir bütün olarak tek bir sistem gibi çalıştığında işe yarıyor. Altı kurala kusursuz uysanız bile tek bir hata, örneğin öğle vakti soğuk hortum suyuyla sulamak tüm çabalarınızı boşa çıkarabilir ve bitkide strese yol açabilir.
Hıyarlar ihmalkarlığı sevmez. Acı tat, dökülen meyve taslakları, hastalıklar, bunlar kötü şans değil. Bu sistemin bir öğesinin bozulduğuna dair birer işarettir. Bu sadece bir dizi birbirinden bağımsız tavsiye değil. Bu detaylara gösterdiğiniz özenin doğrudan çıtır çıtır ve sulu bir hasada dönüştüğü bütünsel bir bakım felsefesi. Siz sadece hıyarları sulamıyorsunuz. Onların sağlığını ve genel durumunu yönetiyorsunuz. Bu basit mantığı kavradığınızda hasat sorunlarını sonsuza dek unutacaksınız. Öyleyse başarı formülünü tekrarlayalım. Ilık su, sabah erken veya akşam sulama, kesinlikle kökten derin ama çok sık olmayan ve büyüme aşaması ile toprağın gerçek nem durumu göz önünde bulundurularak yapılan sulama. Hepsi bu kadar. Basit, mantıklı ve inanılmaz etkili. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu sırlar sizin için faydalı olduysa ve rekor bir hasada hazırsanız kanalımıza beğeni ve abone olarak destek olun. Bu yeni ve faydalı videolar hazırlamamızda bize çok yardımcı oluyor. Şimdi size bir sorumuz var. Sizin hıyar yetiştirme sırlarınız neler? Ya da belki bu hatalardan birini yaptınız ve şimdi başarısızlığın nedenini anladınız mı? Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Gelin birlikte öğrenelim.